Kromozom teorisinden başlayalım gençler. bin dokuz yüzlü yıllarda yapılan çalışmalar neticesinde artık biliniyor ki hücrelerde bulunan kromozomlar üzerinde farklı farklı genler var. Mesela şu birinci kromozom çiftimiz olsun, şu ikinci, şu üçüncü. Kaç tane kromozom çifti yazdım buraya? Çift olarak üç. Toplamda altı tane kromozom var. Bu altı kromozomun üçü anneden, üçü de babadan gelmiştir. Yani şu şunun homolog kromozomuydu değil mi? Şimdi homolog kromozomlarda karşılıklı olarak D N A parçalarına gen diyoruz ki şu hemen karşısındaki gen onun aleliydi. Mesela şu gen, e, şu kromozom, hani bir numaralı kromozom anneden geldiyse iki numaralı kromozom babadan gelen homolog kromozomdur. Diyelim ki bir numaralı kromozomun hemen şu lokusunda, şu katında bulunan gen gözden sorumluysa babadan gelen karşısındaki homolog kromozomun aynı lokusunda, yani aynı hizasında bulunan gen de neyden sorumludur? Yine gözden sorumludur. Şimdi gördüğünüz gibi gözden sorumlu iki tane gen vardır. Vücudumuzda, bütün hücrelerde, her karakterimizle ilgili iki tane gen vardır. Kromozom teorisi bize bunu söylüyor. T bin dokuz yüzlü yıllardan beri. Şimdi biz bunu kendimize göre düşünelim. Yani insanoğlunda kaç tane kromozom vardır? kırk altı. Bunun yirmi üç tanesi anneden, yirmi üç tanesi babadan gelmiştir. Yani yirmi üç çift homolog kromozom var bizde. Peki şunu ben birazcık daha açıkça yazmak istiyorum. iki n eşittir kırk dört artı X X veya şu dişiler için geçerli. Erkekler için ise kırk dört artı X Y olarak gösterebilirim. Bu ne demek? Dişide de erkekte de kırk altı tane kromozom var, öyle değil mi? Hadi bir sayalım. Bak kırk dört tane şurada. Bu kırk beşinci, bu kırk altıncı. Yani dişilerde şu kırk dört tanesini iki taneden niye ayırıyorum biliyor musunuz? Şu kırk dört tanesi bizim vücudumuzla ilgili olan kromozomlar. Yazıyorum buraya vücut kromozomları. Veya başka bir ismi daha var bunun. Otozomal kromozom. Peki şunlar ne işe yarıyor? Bunlar ise cinsiyeti belirleyen kromozomlardır. Cinsiyet kromozomları veya gonozomal kromozom denir. Yani bir kadının kadın olmasını sağlayan şu sonda kalan iki tane kromozomu.
Onun dışındaki vücuduyla ilgili olan kromozomlar, yani kaş rengi, göz rengi, boy uzunluğu, sesi vesaire, onunla ilgili olan şifreler, bilgiler ise şu kırk dört tane kromozomda şifrelenmiştir. Aynı şekilde erkeklerde yine kırk altı tane var. kırk dört, kırk beş ve kırk altı. Onlarda da şu kırk dört tanesine ne diyeceğiz? Otozomal kromozom adını vereceğiz. Pembe düştü erkeğe ne yapalım? Otozomal kromozom. Peki şu X Y'ye ne diyeceğiz? Yine cinsiyet kromozomları veya gonozomal kromozomlar adını vereceğiz. Yani bir erkeğin erkeksi özellikleri veya erkek olmasını sağlayan, e, şifreler hangisindeymiş? X Y kromozomlarındaymış. Şu halde hem kadında hem erkekte ortak olarak bulunan hangisi? kırk dört tane otozomal kromozom nedir? Ortak veya yirmi iki çift otozom kromozom, öyle de diyebiliriz değil mi? Bu ortak. Peki gonozomal kromozomlara bakıyoruz. Yani aslında X de ortak değil mi? Her ikisinde birer tane X var. Tek ortak olmayan nedir? Kadında fazladan bir X vardır, erkekte de fazladan bir Y vardır. Bu bilgilere göre şu hesaplamaları yapmamız gerekiyor. Bir insanda, dişide kaç tane, e, otozom kromozom sayısı vardır diye sorulursa, yani diploid bir hücrede otozom olan hangisiydi? Şu. Ne deriz? kırk dört. Peki erkekte yine diploid yani iken bir hücrede kaç tane otozom kromozom vardır diye sorulursa yine kırk dört diyeceğiz. Diploid hücreli bir dişide gonozom kromozom sayısı kaçtır diye sorulursa şunlara bakacağız. bir, iki. iki tane. Peki erkek diploid bir hücrede gonozom kromozom sayısı kaçtır diye sorulursa ne diyeceğiz? bir burada, bir burada, iki tane. Peki otozom kromozom çifti sayısı diye sorulursa dişide o zaman kırk dört değil, çiftini sorduğu için yirmi iki çift bulunur diyeceğiz. Peki diploid bir erkekte kaç tane otozom kromozom çifti bulunur? Toplamda kırk dört. Çift olarak cevap istiyorsa yirmi iki çift diyeceğiz. Son olarak dişi diploidde gonozom kromozom çifti sayısı sorulursa eğer iki taneydi ama çift sorulduğu için bir çift bulunur. Biri X, diğeri de X. Erkek diploid hücrede kaç tane gonozom kromozom çifti bulunur diye sorulursa yine bir çift bulunur diyeceğiz. Bu bir soru tarzı. Ama direkt bunu sormayabilir de hangi hücrelerin diploid, hangi hücrelerin haploid olduğunu bilmenizi gerektirecek bazı sorular olabilir. Biraz da ona yoğunlaşalım. Şimdi bunların örneklerini çok güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Diploid hücre dediğimiz, yani iken kromozomlu, yani iki takımın da birlikte bulunduğu hücreler nelerdir? Bunlar vücut hücresidir. Yani vücudumuzdaki bütün hücrelerin hepsi diploid hücreymiş gençler.
E, diğer bir ismiyle ki bunu bilmeniz gerekiyor, somatik hücre. Başka nasıl e, karşımıza çıkabilir? Yani direkt örnekleriyle çıkabilir. Mesela böbrek hücresi, mesela karaciğer hücresi veya bağırsak hücresi vesaire vesaire. Bunların hepsi neymiş? Diploidmiş. Peki sıra geldi haploid hücreye örnek vermeye. Buna üreme hücrelerini örnek verebiliriz. Üreme hücreleri. Ne nedir bu gençler? İki çeşit. Ya spermdir, ya sperm hücresidir ya da kadınsa söz konusu yumurta hücresidir. Her ikisi de N kromozomluymuş gençler. Peki bunun son bir örneği daha var. Bu defa üreme hücresi demeyeceğim, üreme ana hücresi diyeceğim. Bakın şimdi işler değişti ana kelimesiyle. Bu demek iki N demektir. Henüz mayoz bölünmesini geçirmemiş ya sperm ana hücresine örnek olarak verebiliriz ya da yine mayoz bölünmesini geçirmemiş yumurta ana hücresine örnek verebiliriz. Bunların başka bir isimleri daha var. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Söylüyorum, sperm ana hücresinin diğer ismi spermatogonium. Yumurta ana hücresinin diğer ismi ise ogonium diyoruz arkadaşlar. Yani şu yumurta ana hücresi veya sperm ana hücresi mayoz bölünme geçirip N kromozomlu sperm hücresine veya yumurta hücresine dönüşüyormuş. Hadi bir gösterelim bunu. Olayını en başından anlatıyorum. Şimdi şu erkek olsun, şu sperm ana hücresi, ana dediğime göre iki N. kırk dört artı X Y kromozomu var. Yani kırk dört tane otozom kromozomu, iki tane de gonozom kromozomu. Aynı şekilde dişide de iki N kromozomlu yumurta ana hücresi diyorum. Bunda da kırk dört tane otozom kromozom, iki tane de gonozom kromozom var. Şimdi her ikisi de mayoz bölünme geçirecek arkadaşlar. Bakın şimdi neler olacak. Mayoz bölünme neticesinde ne oluyor? Homolog kromozomlar ayrılıyor ve N'e dönüşüyor. Yani N eşittir. Hepsini yarılayın. Şu kırk dördün iki tanesi geçecek birine. yirmi iki artı şunda ne olacak? Ya X gelecek ya Y gelecek. Yani oluşan şu sperm hücresi ya, oluşan sperm hücresinde şu standart ama gonozomlardan bir tanesi gelecek ya, ya X gelir ya da Y gelir. Yani iki çeşit sperm vardır. Diğer sperm yirmi iki artı Y olur. Peki bir de kadına bakalım. Kadın da mayoz bölünme geçirecek. O da N kromozomlu bir yumurta oluşturacak. Otozomun yarısını alacak yirmi iki. X, X'in yani gonozomun da bir tanesini alacak. E ne alabilir ki? X alır alsa alsa. Yani şu bizim yumurtamız. Şu iki çeşit de spermimiz. Şimdi gerisi için iki tane ihtimal var. Eğer bu çeşit spermle bu çeşit yumurta birleşirse ne olur? iki N eşittir kırk dört artı X Y. Nur topu gibi bir oğlan olur. Yok, eğer bu çeşit spermle şu yumurta birleşirse iki N eşittir kırk dört artı X X, nur topu gibi bir kızımız olur. Dolayısıyla insanlarda cinsiyeti belirleyen E, kadın değil erkektir. Çünkü kadının verse verse nesi var ki, yani X'i var, başka bir şey yok. Ama erkek eğer Y verirse oğlu olur, X verirse kızı olur. Peki bir de şu sayılara bakalım. Bir sperm hücresinde kaç tane otozom vardır? yirmi iki. Bakın sperm ana hücresinde kırk dört demiştik. Peki bir sperm hücresinde kaç tane gonozom vardır? bir. Şimdi yumurtaya geçtik. Bir yumurta hücresinde, yani bir eşey hücresinde veya bir gamette, gamette denebilir bunlara. Kaç tane otozom vardır? Yine yirmi iki. Kaç tane gonozom vardır? Yine bir tane gonozom vardır diyebiliriz. Küçücük bir soru çözüyoruz. E, sorumuz şöyle: böbrek hücresinde e, yirmi dört otozom kromozom bulunan erkek bir memeli hayvan. Şimdi memeli hayvan dediğine göre ve böbrek hücresi dediğine göre hemen diyoruz ki bu iki N kromozomu, diploid bir hücredir. Biliyorsunuz e, vücut hücreleri, yani somatik hücrelerin hepsi diploidtir. Peki iki N'imizi hemen yazdık. Diyor ki bunda yirmi dört tane otozom vardır. yirmi dördü buraya yazıyoruz. Artı diyoruz çünkü gonozomdan hiç bahsetmemiş. Şimdi ya X X yazacağım buraya ya da X Y yazacağım. Erkek dediği için ne yazıyorum? X Y. Peki formülümüzü bulduk. Zaten A'da neyi diyordu? Kromozom formülü nedir? Kromozom formülümüz aynen böyleymiş. iki N eşittir yirmi dört artı X Y dedik. B'ye bakıyorum. Kaç otozom kromozom çifti bulunur? Şurası bildiğiniz gibi neydi? Otozom kromozomdu. Peki X Y dediğimiz ise gonozom kromozom. Bize çiftini sorduğu için yirmi dördü on iki çift olarak söyleyebiliriz. Eğer gonozom çiftini sorsaydı ne derdik? Bir çift derdik. C'ye geçiyorum. Bunun sperm hücresinde kaç gonozom kromozom bulunur diyor. Şimdi sperm dediğine göre, yani gamet, yani eşey hücresi dediğine göre biz artık N'den bahsedeceğiz. Şurayı komple ne yapacağız? ikiye böleceğiz. yirmi dördü ikiye bölün on iki artı X Y'yi ikiye böleceğiz. Dolayısıyla iki çeşit olabilir erkek olduğu için. Ya budur diyeceğiz, yani çeşit olarak ya budur ya da aynı erkekte şöyle bir sperm de olabilir, budur. Bize çeşidinden zaten bir soru yok. Bize diyor ki sperm hücresinde kaç tane gonozom kromozom bulunur? E bunda kaç tane gonozom kromozom var? Bir tane. Eğer sperm hücresinde e, bize otozom kromozom sayısını sorsaydı derdik ki on iki. Ama gonozomu sorduğu için bir tanedir diyoruz. Şimdi biraz da akraba evliliklerinden bahsetmek istiyorum. Akraba evliliği dediğimiz nedir? Aralarında kan bağı olan kişiler arasında yapılan evliliktir. Yani amcanızın kızı, amcanızın oğlu, teyzenizin kızı, halanızın torunu, bilmem ne bilmem ne. Arada eğer kan bağı varsa ve evlilik yapılıyorsa şimdi bunun ismi akraba evliliği oluyor. Bunun E, riskleri nedir? Şimdi kalıtsal hastalıkların çoğu çekinik alellerde taşınıyor. Bu ne demek? Mesela e, şu şunun homolog kromozomu olsun. Diyelim ki çekinik bir hastalık söyleyelim. Mesela Akdeniz anemisi, diğer ismiyle talasemi adı verilen e, çok ciddi bir hastalık. Bu çekinik bir hastalıktır. Dolayısıyla e, küçük harfle gösterdim. Eğer bu hastalık e, sadece bir tane kromozom üzerinde varsa, diğerinde sağlıklı bir gen varsa o zaman bu kişi sadece e, ne olur? Taşıyıcı olur, hasta olmaz. Ama İkisinde de küçük t varsa, yani şu şahıs artık kiminse bu hücre, annesinden de babasından da hastalıklı gen olan, çekinik gen olan bu talasemi genini almışsa o zaman bu kişi hasta oluyor. Şimdi normalde çekinik bir gen frekansı çok düşüktür. Yani toplumda bulunma e, rakamı düşük bir rakamdır. Ama akrabalık arttıkça bizim genetik benzerliğimiz artmıyor mu? E siz gidin Akdeniz bölgesine ki bu hastalığa bu yüzden e, Akdeniz anemisi e, adı verilmiştir. E, Akdeniz'e gittiğiniz zaman, yani e, coğrafik bölge daraldıkça, akrabalık arttıkça gen benzerliği de artıyor. Dolayısıyla o insanlarda şu çekinik genin bulunma ihtimali daha yüksek oluyor. E şimdi düşünün, e, akrabalık arttı. İşte teyzesinin kızından bahsediyorum. İşte Ali ile e, Ayşe, teyze çocukları bunlar. Bunun bir tanesinde varsa çekinik bir gen, diğerinde de olma ihtimali yüksek. E, evlendi diyelim. Bu işte Ali'nin hücresi olsun. Ali çocuğuna küçük t verdi diyelim spermiyle. E, Ayşe de diyelim ki onda da küçük t var, hastalık geni var. O da çocuğuna verdi küçük t. E bizim embriyo, yani Ali ile Veli'nin, Ali ile Veli demişim, <laughs> Ali ile Ayşe'nin çocuğu ne olacak? Otomatik olarak bu hastalığı gösteren bir birey olacak. Dolayısıyla e, risklidir. Yani mesela doğan her yüz çocuktan iki tanesinde e, işte hastalıklı doğma ihtimali vardır ama akraba evliliklerinde bu risk ikiye katlanıyor. O yüzden ne diyelim, akrabanızı bırakın, mümkünse akraba olarak kalsın orada. Azıcık mitokondriyal kalıtımdan bahsedelim. Diyelim ki e, ekranda gördüğünüz iki tane hücre döllenmek üzere olan iki tane hücremiz. Biri yumurta en kromozomlu, diğeri ise en kromozomlu spermimiz. Biraz sonra şu sperm e, şuradaki hücre zarını eriterek içeriğini bu tarafa aktaracaktır. Ama ve lakin içeriğini aktarırken organellerinin hepsini göndermiyor. Enteresan bir şekilde e, kuyruk kısmına yakın olan mitokondriler hücrenin içerisinde, yani spermin hücresinde kalıyor ve yumurtaya geçmiyor. Şimdi bir kere mitokondri neden kuyruğa bu kadar yakın? Çünkü şu kuyruğun Hareketliliği için çok fazla enerji lazım. Bu yüzden bizim sperm almış mitokondrilerin hepsini çok enerji lazım diye buraya e, itiştirmiş. Peki diğer kısmı bu tarafa geçti ve mitokondri kaldı burada. Size bir mitokondri çiziyorum şöyle büyüterek. Mitokondri diğer organellerden farklı olarak kendi içerisinde D N A'sı vardı. Halkasal bir D N A. Şimdi madem hani şu döllenmeden sonra zigot olacak değil mi? Madem zigotun içerisine hiç spermden mitokondri girmedi. O halde bu zigotun, hani biraz sonra var olacak zigotun içerisindeki bütün mitokondriler anneden gelmemiş midir? Evet, anneden gelmiştir. Şu annenin mitokondrisi olsun, biraz büyükçe çizdik. E, dolayısıyla şu yapısında bulunan e, D N A, halkasal D N A'da ve şifrelerde annesine ait olmuyor mu? Evet, annesine ait oluyor. Yani hangi şifre varsa, ki bu şifreleri şifre deyip geçmeyin. Bu genetik bilgiler sayesinde oksijenli solunum için gerekli olan enzimler oluşacak vesaire vesaire. Hani enerjimiz annemizden, böyle de düşünebilirsiniz. Bunların hepsi, bu şifrelerin hepsi, bu enzimlerin iş görürlülüğü, her şey anneden geliyormuş. Babamız bu anlamda pek de bir işe yaramıyormuş. Yani bizim mitokondriyal kalıtımımız babamıza değil annemize aitmiş. E, dolayısıyla eğer bizim bu mitokondrimizin içerisindeki D N A'da herhangi bir mutasyon olursa bunun sebebi yine annemiz oluyor. Yani mutasyonlarda kalıtsal bir şekilde zigota anne vesilesiyle geçmiş oluyor.